Halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylonlandı, o kadar. Ve ölünce beş on bin birden ölüyorduk güneşe karşı. Ama geceyi bulmadan önce hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk. Gelikli geceyi bilmelisiniz. Yeşil ve yabani uzak ormanlarda, güneşin asfalt sonlarında batmasıyla ağırdan, hepimizi vakitten kurtaracak. Bir yandan toprağa sürdük, bir yandan kaybolduk. Gladiatörlerden ve dişlilerden ve büyük şehirlerden, gizleyerek yahut dövüşerek, geyikli geceyi kurtardık. Evet kimsesizdik ama umudumuz vardı. Üç ev görsek bir şehir sanıyorduk. Üç güvercin görsek Meksika geliyordu aklımıza. Caddelerde gezmekten hoşlanıyorduk akşamları. Kadınların kocalarını aramasını seviyorduk. Sonra şarap içiyorduk. Kırmızı yahut beyaz. Bilir bilmez geyikli gece yüzünden. Geyikli gecenin arkası ağaç. Ayağının suya değdiği yerde bir gökyüzü, çatal boynuzlarında soğuk ay ışığı. ister istemez aşkları hatırlatır. Eskiden güzel kadınlar ve aşklar olmuş. Şimdi de var biliyorum. Biz seviniyorum düşündükçe bilseniz. Dağlarda geyikli gecelerin en güzeli. Hiçbir şey umurumda değil diyorum. Aşktan ve umuttan başka. Bir anda üç kadeh ve üç yeni şarkı. Belliğimde tüylü tüylü geyikli gece duruyor. Biliyorum gemiler götüremez. Neonlar ve törüler ısıtamaz yanını yöresini. Örneğin manastırda oturur içerdik iki kişi. Ya da yatakta sevişirdik. Bir kadın ve erkek. Öpüşlerimiz gitgide ısınırdı. Koltuk altlarımız gitgide tatlı gelirdi. Geyikli gecenin karanlığında. Aldatıldığımız önemli değildi yoksa herkesin unuttuğunu biz hatırlamazsak. Gümüş semaverleri ve eski şeyleri salt yatsımak için sevmiyorduk. Kötüydük de ondan mı diyeceksiniz? Ne iyilik ne kötüydük. Durumumuz başta ve sonda ayrı ayrıysa, başta ve sonda ayrı ayrı olduğumuzdandı. Ama ne varsa geyikli gecedeydi. Bir bilseniz... Avuçlarınız terlerdi heyecandan. Bir bakıyorduk akşam oluyordu kardınlığa da. Kesme avizelerde ve çıplak kadın omuzlarında. Büyük otellerin önünde garipsiyorduk. Çaresizliğimiz böylesine kolaydı işte. Hüznümüzü büyük şeylerden sanırsanız yanılırsınız. Örneğin üç bardak şarap içsek kurtulurduk. Yahut bir adam bıçaklasak yahut sokaklara tükürsek ama en iyisi çeker giderdik gider geldiği gecede uyurduk. Geyin gözleri pırıl pırıl gecede, imdat ateşleri gibi ürkek, telaşlı, sultan hançerleri gibi ay ışığında, bir yanında üst üste, üst üste kayalar, öbür yanında ben. Ama siz zavallısınız, ben de zavallıyım. Eskimiş şeylerle avunamıyoruz. Domino taşları ve soğuk ikindiler. Çiçekli elbiseleriyle yabancı kalabalık. Gölgemiz tor topayı ucumuzda. Sevinsek de... Sonunu biliyoruz. Borçları, kefilleri ve bonoları unutuyorum. İkramiyeler bensiz çekiliyor dünyada. Daha ilk oturumda... Sutsuz çıkıyorum. Oturup esmer bir kadını... Kendim için yıkıyorum. İyice kurulamıyorum saçlarını. Bir bardak şarabı... Kendim için içiyorum. Halbuki... Geyikli gece ormanda, keskin, mavi ve hışırtılı. Geyikli geceye geçiyorum. Uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum.